Ay bakın arkadaşlar ne güzelmiş. Bayıldım, bayıldım. Kumbara. Bu kumbara, kumbara, hasala. Ay bakın. Ne güzel şeyler var.
Burada içinde değil mi bir şey?
Evet, toprağı birinde. Şu 700 lira. Bunun dediğim gibi o saç olanı var. Şu malzeme bu 500 lira. Bir de bunların daha işte bu 0.50, 0.70 olan set bu.
Olur.
Bir de bunların 0.70 saç olanı var. Boyutu daha uzun, kapaklı, ekstra şey opsiyonu var 1100 lira.
Öyle alacaksa şu, bak şu orta boy alalım bak.
Alalım mı?
Alacaksın. Bak dur dur dedim durdum.
Alalım mı? Bundan da alayım bir tane. Ha?
Onu alacaksan onu hediye alırsın. Onu boş ver sen şimdi. Bunlar ne için acaba?
Abi onlar da mantarlı kaşarlı güveç yaptığın zaman
Bu ne kadar?
150 lira. Şu boylar 200.